Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun.
وأن أتلو القرآن.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kur'an-ı Kerim bütün boyutlarıyla mucize bir kitaptır. İnişi bir mucizedir. Yazılışı bir mucizedir. Okunuşu mucizedir. Tilaveti, kıraati bir mucizedir. Ezberlenmesi bir mucizedir. Ne mutlu bize. Ankara'mızın Keçiören gibi güzel ilçesine hem İkizler Camii'miz hem de Hafız Hasan Akkuş Kur'an kursumuz çok yakışmış. Hele Kur'an kursumuzun içerisinde 4-6 yaş sınıflarımız var ki bu bizim milletimiz için devrim niteliğinde bir projedir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, çocuklarınız 7 yaşına gelinceye kadar onlara temel dini bilgileri öğretiniz. Bütün eğitim bilimcilerin ittifakla kabul ettikleri bir şey var, bir tespitleri var. Onlar da diyorlar ki eğitim bilimciler, insanoğlunun karakterinin %70 ve 70'e kadarı 7 yaşına kadar oluşur. Karakter, insanoğlunun karakteri 7 yaşından önce oluşur diyor. Biz istiyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tavsiyesi ilim insanlarının tespitine uygun olsun. Bu tavsiyesine göre biz çocuklarımızı yetiştirelim. İstiyoruz ki onların başlarında bulunan hoca hanımlar onlara aynı zamanda ablalık yapıyorlar, annelik yapıyorlar. Anne şefkatiyle onlara yaklaşıyorlar. İstiyoruz ki geleceğin gençlerinin karakterlerinin oluşmasında Kur'an-ı Kerim'e gönül vermiş hoca hanımların katkısı olsun, etkisi olsun. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, bütün müftülüklerimiz olarak Kur'an kurslarımızda 4-6 yaşındaki, 4-5-6 yaşındaki çocuklarımızın Onlar Rabbini bilsinler, peygamberlerini bilsinler. Vatan sevgisi nedir? Bayrak sevgisi nedir? Ezan sevgisi nedir? Büyüklere saygı göstermek nedir? Küçükleri sevmek nedir? Komşuluk ilişkileri nedir? Yani bunlar bizim esasında medeniyet değerlerimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Arafat'ta bütün insanlığa seslendiği veda hutbesinde ne dedi? Ya eyyühennâs ashabi teraktu fîkum emrayni. Size iki şeyi emanet bırakıyorum. İki şeyi. Len tadillu ma temessektum bihime. Bu iki şeye sarıldığınız müddetçe yolunuzu şaşırmazsınız, yolunuzu sapıtmazsınız. Kitaballahi ve sünnete nebiyyihi. Bunlardan birisi Allah'ın kitabı, bir diğeri de peygamberinin sünneti. İşte bizim için kurtuluş vasıtası bunlardır. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, işte burada o okutulacak, o hıfz edilecek. Ve Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesi, Kur'an kurslarımızda, camilerimizde, okullarımızda eğer biz Peygamber Efendimizin sünnetini, insanlığa kazandırdığı değerleri daha fazla okutursak, o zaman gençlerimizin, çocuklarımızın kalplerinde yeşermiş olan o iman, güzel ahlak olarak kendisini gösterecek, güzel amel olarak kendisini gösterecek, vatanına, milletine bağlı bir genç olarak kendisini gösterecek. Derdimiz budur, amacımız budur. Bu duygularla hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu Kur'an kursunun yapılmasında, projesinden tamamlanmasına kadar emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Milletimiz için, devletimiz için hayırlı vazife, hayırlı faaliyetler yapmayı nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Oyuncak veriyoruz. Al bakalım. Kızlarımıza da bak oyuncak veriyoruz.
Sevgili çocuklar, bugün öğrendiğimiz iki tane harfimiz vardı değil mi? Hocam bize bu hangi harfimizdi? Bu harfimizin şarkısını söyleyebilir miyiz?
Efendim müsaadenizle.